Herkese merhaba güzel insanlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu kısa tutacağım ve altcoin'leri konuşacağız. Kısa ve öz anlatacağım size. Biliyorsunuz Bitcoin'in Mayıs ayında zirve kırması gerektiğini söylüyordum 3-4 aydan beri. Ve ne bileyim 05.05.2025, 15.05.2025, 25.05.2025 önemli tarihlerdi bizler için. Bu tarihlerde fazla bir süre kalmadı. Bakarsınız işte. Zaten bu tarihlere giderken gördüğünüz gibi bu tarihlerden önce bir düşüş oldu. Şimdi bu tarihlere giderken de yükselişi görüyoruz. Yani buradan şunu çıkartıyoruz. Bitcoin'de bu ay içerisinde yeni bir zirve geliyor. Yani söylediklerimiz nokta atışı olacağını düşünüyorum. Diğer tarafta altcoin'leri anlatıyordum sizlere ve altcoin'lerde biraz daha sonra kaymak yiyeceğimizi söylüyordum. Hatırlarsanız bir video var. Bitcoin çıkacak ama altcoin'ler düşmeye devam edecek veyahut da yatay seyir halinde ilerleyecekler. Tamam. Neden? Çünkü dominans yükseliyor Bitcoin yükselirken. O videoda da şunu söyledim. Bitcoin yükselirken dominansı yükselteceği için altcoin'ler fazla düşmeyeceklerdir. Sadece yerlerinde yatay gideceklerdir. Şu anda örneğin elimizdeki coin'lere de değineceğim. Söylediğim coin'lere de değineceğim. SLF'sidir, ondan sonrasında G'sidir, ne bileyim EPI'dir, Algempay'dır, Cetus'udur. Bunlarda potansiyel yüksek. Lakin şu anda piyasa şartları sadece el vermiyor. Meyve olgunlaşması lazım ki yiyebilelim. Yani biz şu anda arkadaşlar bir çilek ektik, tamam mı, toprağa. Ondan sonrasında şu anda biraz sarımsı, daha kıpkırmızı olmadı ki yiyelim, bir tad alalım. Bu yüzden bunun bir olgunlaşma süreci var. Ben de zaten bunları sizlere anlatacağım bu video içerisinde. Tuttuğumuz altcoin'lere değineceğim. Konuşacağız, biraz muhabbet edeceğiz. Öncelikle dominans tarafına baktığım zaman zaten bayağıdır, 2 senedir bir yükseliş trendi var. Ve trend arkadaşlar düz tarihten beri işlemiş bulunmakta. Yani 22 Kasım 2022'den beri yükseliyor ama yavaş yavaş. Her şu kadarlık düzeltmede altcoin'ler 4 kat falan yapıyor. Şurada mesela 3-4 kat oldu hatırlarsanız altcoin'lerde. Yine şimdi öyle bir sürece yakınız. Anladınız mı? 4-5 kat yükselişlerin olabileceği bir sürece yakınız. Bu da ortalama 1-2 ay içerisinde gerçekleşmesi gerektiğini düşünmekteyim. Çünkü Bitcoin bu ay içerisinde zirve kıracaksa öbür ayda da altcoin'lerin yolunu açacaktır. Ama açmadan önce Bitcoin şöyle bir %20, %25 bir düzeltme yapacak. Bu da ortalama 120 bin dolar ile 130 bin dolar seviyelerinden gerçekleşecek. Bu yüzden bu noktada da bu video aklınıza gelsin, korkmayın. Ethereum'un önünü açacaklar. Ethereum yürüyecek, dominans düşecek, altcoin'lere para akacak. Her şeyin zamanı ve vakti var. Bunu bekleyeceksiniz.
Dominansta da gördüğünüz üzere hep 65 seviyelerini işaret etmiştim. 65 seviyesi var, 70 seviyesi var, buralar var. Buralara geliyorsa zaten mükemmel bir kaymak yiyeceğiz. Evet, acı yiyoruz, sıkıntı yok. Ama sonrasında mükemmel bir kaymak yiyeceğiz. Lakin çok basite indirgediğim zaman yine olayı, buralardan almayan böyle ne bileyim 7 ay içinde 8 ay içinde kafasını yerden yere vuracak. Böyle düşüş konuşanlar bilmem ne daha fazla düşecek. Evet, mesela %30 daha düşer, yüzde bunu sorguladığın için zaten para kazanamayacaksın. Ama bunu sorgulamasan sabırlı bir şekilde bu konumdan sonra, hatta bu 2-3 aydır alıp sadece beklesen sabırla birlikte zaten para kazanacaksın. Bu yüzden konumumuz süper, gelecek için konumumuz süper. Zemin hazırlanıyor ve vurmama ihtimalimiz %0. Tamam mı? Vurmama ihtimalimiz %0. Bunun bilincinde olarak yatırım yapın. Ben bunun bilincindeyim. Sadece sabırlı bir şekilde beklememiz gereken bir dönemdeyiz. Ayrıyeten Bitcoin'e baktığım zaman zaten bakın haftalık bazda buranın üstünde kapanış yaptı. Ortalama 3 gün sonra bir kapanış daha gerçekleşecek. Bu kapanışla birlikte işin rengi değişecek ve çok hızlı bir şekilde zirve kıracağız. Onu da sizlere söyleyeyim. Ethereum'a baktığım zaman dediğimiz üzere işte 1300-1400 dolar şuradaki iğneye tekrardan düşüp buradan destek aldı ve bakın şu noktayı çok iyi bir şekilde tutuyor. Bu noktada yükselişin başladığı yer gördüğünüz üzere. İşte bu noktanın, yani eski yükselişin başladığı noktayı tutmaya devam ettiği için arkadaşlar ilk etapta Ethereum'un deneyeceği direnç 2200 ve 2185 dolarlar olacak. Buralara hemen gelmese de Bitcoin belirli bir noktaya geçtikten sonra, yani zirvesini kırdıktan sonra gelecektir. Ve bir noktadan sonra Ethereum'un yükselişi hızlanacaktır. O da işte altcoin'lere para akacağının sinyalini verecek bize, dominansın düşeceğini, işte bizim de sıramızın geleceğini söyleyecek bizlere esasen. Bu noktaya kadar sabırlı olacaksınız. Fazla bir süremiz kalmadı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. En iyi şekilde bu süreçleri getireceğiz. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar ben sizlere ne söyledim? Epic vardı, tamam mı, listemde? Ve mükemmel bir coin'deyiz. Onu sizlere söyleyeyim. Şimdi neden mükemmel bir coin'deyiz? Fark ettiyseniz şu yataylığı görüyor musunuz? Bu yataylık zamanı ve vakti gelince, bak zamanını vaktini bilemeyiz ama fazla bir zamanı kalmadı, bozulacak. Bu yataylık nereyle nere arasında biliyor musunuz? Ortalama 1.27 ila 1.5 dolar aralığında bir yataylık söz konusu. Tamam, belli bir aralıkta sıkıştı. Buna sıra geldiğinde bu öyle bir açılacak ki arkadaşlar, şu gördüğünüz tablo. Tamam, anlayabileceğiniz dilde konuşacağım. Ve ilk etapta ATH'ını geçecek. Yani 2.26'lara geçip 3 dolarlara 4 dolarlara ulaşmasını bekleyebiliriz o dönemde. Çok rahat bir şekilde bu hedefi gerçekleştirebiliriz. En kötü durum senaryonuzda 1.16 ile 1.10 dolarlar. Hiçbir şey bu risk ama düşse de hiçbir şey olmaz. Çünkü zaten temeli tekniği sana çıkacağını söylüyor.
Altcoin'lere sıra geldiği zaman veyahut da gelmeden de çıkabilir. Böyle bir coin aslında. Bu yüzden teknik tablo çok güzel duruyor. Bunu sabırlı bir şekilde beklediğimizde mükemmel bir kaymak yiyeceğiz. Fark ettiyseniz bakın, ne zaman fiyat 1.27'ye gelse yukarı kalkıyor. Buralardan da satışıyor. Bunu burada yatay getiriyorlar ve zamanı gelince yukarı vuracaklar. Aynı neredeki gibi arkadaşlar, biliyorsunuz R'yi en diplerden anlatmıştım sizlere. R'deki gibi. Tamam mı? Aynı R'yi gibi olacak. Gördüğünüz gibi bu coin arkadaşlar burada belirli bir yataylık gösterdi. Ama bu büyük resimde ayı dönemindeydik aslında. Buraya yerleşti. 0.060 ile 0.020 arasında gidip geliyordu. Bu yataylık bozuldu. Ondan sonrasında 15 katını çaktı. Yani burada da aynı şekilde bunu Epic'te göreceğiz ve SLF'de göreceğiz. SLF'de de aynı şekilde bir yataylık var. Bildiğin stable coin oldu ama korkmayın. Güzel bir çıkışa hazırlandığını düşünmekteyim. Son bir ayak, son bir 18-17 sentlere değdikten sonra yukarı sert kalktığını göreceksiniz bence. Potansiyelli ürünleri sizlere söyledim. Bunu zamanla birlikte anlayacaksınız. Bu yüzden bu dönemde benim altcoin'im çıkmıyor, benim altcoin'im yatay gidiyor demenize gerek yok. Cidden zamanı gelince hızlı çıkabilecek coin'lerdeyiz. Alchemipay ise 0.030'dan üstüne geçen kapanış yaptı. 0.030'dan sonra iş hızlanır ve ilk gideceği yer 0.040 ve 0.045'ler olacak. Haftalık görünüm zaten muazzam. Yani rally'de çok değişik şeyler yapabilecek coinlerden bir tanesi. Bu yüzden zaten toplama bölgesinde demiştim sizlere 0.025 0.020 aralığı toplama bölgesi yine aynı yerde, sıkıntı yok. Yani hareket etmeden bu tür pariteleri güzel toplamak lazım. Yavaş yavaş sabredip kaymağını yemek lazım. Cetus'u söylemiştim sizlere 30 centlerde arkadaşlar. Güzel bir geri dönüş attı. Niye? Sui'nin ekosisteminde coin. Sadece bunu tercih etmek zorundalar. Cetus alıyorlar. Cetus platformunu kullanıyorlar. Bunda zaten zarar edemezsiniz. Sabırlı bir şekilde bekleyin. Zirve de kıracaktır bu diye düşünüyorum. Bahsettiğim mesela D-Coin vardı. Bunlar da çok hızlı geri dönüş yapacak. Aslında söylediğim coinlerin hepsi güzel arkadaşlar. Sabrettiğiniz takdirde özellikle Epic, SLF, ne bileyim Alchemipay, bunlarda çok güzel ekmekler var. Bilginiz olsun. Potansiyeli yüksek hepsinin. Sadece zamanını ve vaktini bekleyin. Şu anda sadece Bitcoin çıkacak ve çıkmak isteyen yine çıkabilir altcoin'lerden ama toplu kalkışmalar olmadığı için, altcoin'ler rahat hareket edemediği için ne oluyor? Bitcoin kıracak zirveyi. Zirveyi kırdıktan sonra para çıkacak içerisinden, sonra dominansı düşürecek. Ethereum'a para akacak vesaire. Sonra senin altcoin'ine sıra gelecek. 5 kat, 10 kat, 15 kat gidecek. Değişkenlik gösterecek şekilde. Bu şekilde çok basite indirgediğim zaman. Bu yüzden şimdi topluyorum. Altcoin'ler çıkmak zorunda. 1-2 ay içerisinde çıkmamasını aldı ama her türlü çıkartacaklar. Sabret sadece. Bitcoin'in durumu çok olumlu. Dominansın gelecek adına çok olumlu. Altcoin'ler için çok olumlu. Bu yüzden korkmanıza gerek yok. Bu piyasa ortalama 5-6 trilyon dolarları görecek. Ve gördüğünde zaten güzel bir seviyede olacağız. Çok güzel paraları kazanacağız.
Sabırlı bir şekilde bekle. Bir de biliyorsunuz forum açmıştım. İsterseniz o forumu da doldurabilirsiniz. Bizzat benimle yol yürüme fırsatı veriyorum sizlere. Benim yaptığım hamleleri bizzat ben yaptırtıyorum sizlere. O forumun linkini de videonun alt kısmına bırakacağım. İsterseniz tıklayıp doldurabilirsiniz. Herkesi çok seviyorum. Kanalımıza abone olarak videolarımıza daha çok like atarak bize ve kanalımıza yardımcı olabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.